Evet arkadaşlar, bugün sizinle Max oynayacağız Brawl Stars. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videonu beğenenler bu gelsin. Uzun zaman önce çektim. Neyse. Hemen geçeyim. Evet arkadaşlar. İşte uzun zaman oldu. Aynen öyle. Böyle ya işte. Şu an az kaldı. Sezonun bitmesine 3 gün. Bayağı bir kutum var. Ben hemen diğer hesaba geçeyim. Bugün arkadaşlar sizinle bu gördüğünüz bu benim. Bunu şey yapmaya çalışacağım. Hadi bunu 400 ya da 500 yapmaya çalışacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İşte gördüğünüz bu benim. Hemen ben şunu atayım başkanlığı. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Zaten o da benim ama. Neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu şey yapmaya çalışacağım. 500'e yani şunu almaya çalışacağım yani. Hadi başlayalım oyuna. 10.000 10.000 10.605 kup olduğum için iyi oynuyorum da fazla oynamıyorum. Neyse. Klanımıza gelirsiniz. Tam birazcık az kişiyiz. Yakında çoğalacağız. Al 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 al. Aha. Gelme. Gelme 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 gelme. Savaşın savaşın savaşın. Ne işte bu. İkili. Şimdi seni alacağım. Gel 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 gel. Ha. Tamamdır. Herkes klana katılabilir. Yani gelenler gelir. Tamam. Ekranda tutuyorum. Ya burada ya burada ya da şurada. Tamam. Aha. El Primo'yla savaşacağız. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Sesini al. Hayır, internet kesilme. İnternet kesilmesin. Hayır hayır hayır. Buradasın. Değil. Buradasın. Burada da değil. Buradasın. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Aha. Ana ben nasıl kaçırdım? Al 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 al. Al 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 al. İşte bu. Ezerek geçti. Buldozer. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu 3 rütbe yaptım.
Tamam. Aha 60. Al işte elmas açamayacağım ya, neyse. Şimdi böyle şu an 5 6, 6 karakterim var. Gördüğünüz gibi. Benimle arkadaş olanlar gördüğünüz gibi tam şuydu. Görüyorsanız işte tam şunu yazacaksınız. Bir dakika, kendime arkadaş isteyeyim atsam. Hadi deneyeyim. Kendime arkadaş isteği atarsam ne olur? Bir dakika, göremiyorum bir şey. Neyse boş vereyim. Neyse evet, ben şimdi şunu oynayacağım. Ardından şunu oynarım, şunu oynarım, yine şunu oynarım. Hı. Tamam. Hadi 5 kutu geldi yani garanti. 6 diyelim. Tamam 6 değil şimdi. Gitsem mi? Aha internet gitmesin gitmesin aman. Aha büyük savaş. Şimdi sen gel hoppala. Hadi 9 geldi. Güzel 9 gelmiş. Aha. Gel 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 gel. Öleceğini zannetme, öleceksin. Aha. 3 11. 3 11. 3 11. 3 11. Arkadaş istiyorum bak, sana vurmayacağım. Aha vallahi. Lan tamam ya. Sen istedin. Hayır gitme gitme ya. Neyse. Canımı doldurayım en azından. Orada olduğunu biliyorum Liverpool. Çok garip bir isim. Aa, aa işte bu. 13'e 3 galiba öyleydi ya. 3'tü ya da 2'ydi hiç hatırlamıyorum ama neyse. Aha. Kutu açtım mı? 20. 20 20 hadi. Tamam hadi bir rütbe daha yukarıya çıkacağım, ardından bitecek. Şarjım da varmış baya. İyiymiş.
I'm in charge.
Ya bulla bul karşı. Bul yendi. Ben oraya geleceğim. Şunu ben alayım. Bay bay. Ya da bay bay değil. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, hayır, hayır. Aha, ölmedim. Şunu alıp hemen şu ikisini alacağım. Ama Poco'yu boş verin. Poco kendini jumbo doldurur, beni öldürür sonra. Ama Poco öldü. Tamam. Sıra sende mi? Sende. Tekte. Aslında bu iyiymiş. 8 9. Eğer video başında sesim gelmediyse ona bir şey yapamam. Ama neyse. Aha. Tutuyorum. Al sana bunu. Ama ben büyük ihtimalle yenemezdim. Aha. Şu an başka bir kutu var. Gelecek ama neyse. Tamam, Barley geldi. Güzel. 300 tamam. Hadi bugün. Aslında her gün 500 kupa alsam aslında olabilir. Yarın da hadi bir video daha atarım. Hadi o zaman da şey olur. 11.000 euro alırım. Ama daha bir de diğer hesaplar var. Doğru ya. Neyse. Çok kutu var. Çok kutu var. Çok kutu var. Olamaz. Nereye hangisini alacağımı bile bilmiyorum. İnternet de kesiliyor. Bu büyük başarısızlık olur. Başaramazsam. Ha, daha iksirim bile yok. Ben seni öldürürüm bile. Heh, tek vuruş. Bir de kutu almamış. O da başka bir kutu daha vardı diye biliyorum. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi başka bir kutu daha varmış. İkiye yenerdi çünkü eşit olurduk. Ama iyi oynamıyorsa tabii şey, tabii düşük kupada olduğum için herhalde yani şey olmaz. Güzel karak, güzel kişiler olmaz yani. Al bunu, al bunu, al bunu.
That'll teach you.
Var değil mi boss? Birisi var. Yokmuş. Aha, ben bu savaşı varım. Ben bu savaşı varım. Aha, kime gideceksin? Bana git. Hayır, hayır, alma. Alma diyecektin, almayacak. Aslında almasaydı da yenerdim ama neyse. Hadi 11'e.
Aha, 4'e 11. Büyük ihtimalle beraber yok. Ben yeneceğim. Evet, ben yendim. 13'e 4 ama adam zaten öldüğü için yani. Güzel, 10 kupa kazandım. Şimdi şuradan da bir sandık açacağım. O yeni etkinlik gelecekmiş. Güzel. Yeni şey geliyorsa aslında bu iyidir. Tamam, şimdi şuradan oynayayım. Birazcık da şundan oynayalım yani.
Too pretty for pain.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Ben bunu öldüreceğim. Aslında tabii çok kötü kişiler geliyor ya. Hızlı, şunu hızlı kırayım.
Bullet storm.
Nasıl olsa ölürsem bir şey olmaz çünkü zaten 300 kupadayım. Yani hiçbir şey olmayacak. Mesela bu. Bakın. Hemen ölüyor.
Check out my headshot.
Alayım ben şunu. Aha bak, bunu yenilebilirim. Ama yenilmeyeceğim. Aha. Ana. Ana ana ana, ana yenilmeyeceğim. Ana ana yenilmeyeceğim. Heh, yenilmedim. Şimdi bak, şimdi kazanabilirim. Şunu da yok et. 10.
Watch and learn.
Klanımıza herkesi gene bekleriz. Gene diyeyim. Herkes gelebilir yani. Uçacak. Kaçmak için uçacak. Onu biliyor. Kullanmadı. Kullanmadı. Aha.
Check out my headshot.
Geldi, internete gitti. Neyse.
Selfie time.
Güzel. Tamam. Yeni etkinlik kazanacağım gene. Kaçtı? 50 de değil mi? Hadi 350. Ama tabii bugün tabii olmaz. Geriye o etkinlikler kalıyor. Neyse, bekleyeceğiz artık.
Too pretty for pain.
Ana yanlış şeyi açtım. Gelme. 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 Bana gelme. Gelseydim böyle olacaktı. Şaka bir kov M D K K M D D K. T H T H. Ben videocuyum. Aha. Ona aha öleceğim, aha öleceğim, aha öleceğim. Ana, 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 ana.
Hayır. Ölmeyeceğim. Savaşacağım. Savaş lazım. Her zaman savaşmak lazım benim için tabii. İsterseniz savaşın, isterseniz savaşmayın. Bu sizin kararınız. Bu da bitti. Bu da bitti. Aha. Kutu açıldı. En azından kutuyu alamaz mısın? Beni öldürecek diye korkmuştum. Gidiş yolum kapandı. Ya arkadaş ol ya da öl. Ne? Ne diyorsun? Aha. Ana. Hayır. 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 İşte bu. Hep birinci oluyorum. Aslında bu garip ama hep birinci oluyorum. Hayır. 4 kupa eksik. Hayır. Hayır. Hayır.
Watch out, here I come.
Hayır. Neden? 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 Da futbol oynayalım. Geriye hala 70 şarjım var. Tamam. Çok güzel. Güzel. Tamam. Öldürürüz. Efsanevimiz var bizde de.
No way!
Ana herkes öldü. Kaleyi koruyamayacağım mı? En azından kaleyi korusun yani.
Watch out, here I come.
Ben şöyle hemen atayım. 3 kişi öldürdüm. Büyük ihtimalle gizemli oyuncu ben olacağım. Ay süper oyuncu ben olacağım. Aha attı işte bu. Vas. Vas attı. 2 seviye ama bir yıldız oyuncu benim. Dediğim gibi. Aa 8 seviye oldum. Hadi. Oo, 30. 30 güzelmiş. Tamam, geriye 21 kupa var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha çok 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 çok. Bu da daha 3 gün önce mi ne geldi, ben öyle biliyorum. Benim en sevdiğim şu. Ay bu ha. Hatta bende var ama. Neyse. Bakın göstereyim. Ben şuradayım. Gördüğünüz gibi 10 seviyeyim. Bayağı bir karakterim var. Hah işte. Hadi size de hani herkes yapıyor yani videonun başına hep karakter çıkarsa şey yapın diye ben de onu öyle yaptım ama pek olmadı ama neyse işte.
Time for trouble.
Öldü. Al topu şöyle fırlat. Böyle kır. Ne yapıyorsun? Oha.
Mercy! Watch out!
Ana! Ana adam nasıl öldürdü? Ben hayır, kabul değildi.
This is too easy.
Tamam, ben davalı hareket yapacağım. Hayır, yapamadım. Tamam, başkalarını taklit edersem.
Nice headshot.
Aha attım. Vallahi attım. Vallahi attım. Gizemli oyuncu 6. İşte o benim. 20 zafer. Ya en azından böyle tüketmeseydim ya. Ben ne yaptım? Neyse. Birazcık da gizemliden de oynarız. Yani. Çünkü gizemli de benim. Arkadaşlar ben gizemli 17 rütbeyim ya. Bunları 20 rütbe yapacağım, öyle olacak. Hadi şundan daha fazla yaparsam tamam, bir kere de 3 kere de elmas kapmaca, 2 kere daha futbol, tamam.
Watch out! Here I come!
Öyle de şey oluruz 300. Şöyle şöyle, tam zamanında öldüremedim. Adam iki kişi mi öldürdü?
Watch out!
Yok.
Here I come!
İkisi beraber öldürmüş. Bir video olduğunu bilmiyorlar ama neyse. Şöyle. Oo, iki kişi öldürdüm. Şimdi bir kişi daha öldürdüm. Güzel, 4. Şöyle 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 şöyle. Şimdi şöyle. Aha.
Sorry, noob.
Şöyle. Heh, tamam, adam aldı. Adam aldı, adam aldı. Tamamdır. Oo, bak bu güzeldi. Şöyle gelme lütfen bize. Uzaktan. Ya onu ben öldürmüştüm. Ben de şöyle sıkacağım. Nasıl? Ben öldürmüştüm. İmkansız. Gelme, tamam, adam öldür öldür. Piu piu. Evet aynen öyle biliyoruz. Piu piu'yu seviyorsun. Adam öldürecek mi? Ben ölecek miyim? Ölmedim. En çok sen ikinci. Ya ikinci. Aha ben olmuşum ha. İyiymiş. Ben oldum. Ha.
Watch out! Here I come!
Tamam, yeni etkinliğimiz geliyor yavaş yavaş. 5 kupa kaldı. Hadi şuradan da bir kutu daha açarız. Elmas kapmacım olsaydı. Neyse. Böyle, ama böyle de çok kupa kazanıyor. Bir de Rosa'yla da oynarım. Barley'le çok iyi oynuyorum. Evet, ben Barley'le oynamam lazım daha çok. Adi koç.
Hadi koç. Aha, aha, öyle. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Vallahi ölmedim. Nita kavgası. Nita'ya ben. Hayır, ilk defa 5. oldum. Yok, 6. olmuşum. Bir kupa. En azından bir kupadır.
Watch out, here I come.
Tamam, Barley. İde'ye bağlandığım için 4 hesabım var. Şaka yaptım, 4 hesap değil de hani 2. Zaten daha fazla olamaz. Ay ne diyorum ya, ne ikisi de. Gizemli var ya, doğru, gizemli var. Ama bir dakika, ama bu şeyde. Aslında evet, onu buna bağladığım için. Neyse, boş verelim hesabı falan. Öl. Şimdiden 3 oldum. Şöyle bıraksam. Yok. Şu ikisini mi bırakayım? Ha, gelecek. Ha dedim. Gelemezsin, gelemezsin. Gelirsen ölersin. Şimdi gelmek. Aha ya, 6 ya. Heh. 7 oldum. Şöyle şöyle at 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 at. Ha şöyle. Bir tanesi bile değmedi mi? Şurada mı? Aha. Aha seni buldum. Hadi bin biliyorum, güzel. Şöyle tüm çıkış yollarını kapattım adamın. Aha. Sıkarım. İşte bu. Neredeysen çık ortaya hemen. Bu da mısın? Şurada şurada. Şurada şurada şurada. Bu da. Bu da da değil. Dolsun üçü. Aha. Aha bak, yanıma yaklaşıyormuş. Doldurayım, yanına gideyim falan. Haklısın, yanına falan gideyim. Aha. 10 işte birinci. Oo, ben büyücüyüm. Aynen öyle. Hatta şey çıkarıyorum. Tavşan. Şapkam yok ama normalde şapkayla çıkarılıyor. Güzel. Boss şeyini açtım. Doğru ya, bugün Perşembe. Yarın Cuma olacak. Neyse arkadaşlar, ben şu karakteri alıp oyunu bitireceğim. Çünkü fazla yerim yok. O yüzden.
Leon. Büyük ihtimalle Leon'u olmaz. Ama çünkü bazen isimlerle de olabiliyor. Ha, gelmesin. Ya neden aldın yemeğimi? Öldü. Yemeğimi alan böyle alırım işte. Bakıyorum.
Happy to serve.
Aha. Şurada bir Barley var. Barley mi öldü? Ne oldu? Ana Barley budaymış. Ha, yoksa Barley öldü mü? Yok, ölmez. Şurada olduğunu biliyorum. Al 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 al. Ateş yağmuru. Şöyle at. Şöyle. Mermimi doldursam mı? Yanına gitsem daha iyi. Tamam, at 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 at. İşte bu, gene birincilik.
Ready for another?
Tamam, son sandığı da açıp gidiyorum. Videoyu bitireceğim. Ama yeni video atacağım biraz sonra. Tabi atabilirsem, atarsam aslında çok iyi olabilir. Gelme. Yoksa öldürürüm. Öldürürüm, gelme. Hı. Tamam bak, biliyormuş öldürmeyeceğimi. Öldüreceğimi. ÖDM MDK. İnsanlar garip isim koyuyor. Ben hiç anlayamıyorum. Aha. Ana ne oldu hiç bilmiyorum. Öldürdüm. Aha bu geldi şimdi. Aha. Ana öldürmedi. Allah öldürmedi. Oo, thank you. Çin. Adam Çin ama neyse. Aha. Adam gitmiş, saklanmış. Hayır. Aha tuzağıma yakalandın. Şöyle. Ha şöyle öldün. Bay bay. Oyunda 4 kişi var. 4 kişi öldürürsem hazır 10 kupa alırım. Aha Nita. Aha gitti. Ateş yağmuru geldi. Pardon. 12 olacaktı. Bir tanesini neredeyse alacaktı. Ama olmadı. Ay.
I'm ready to serve.
Rosa's my name, Botany's my game.
En yakın düşmanınızı saldırı yapıyor yoksa kırmızı butona basın. Mı? Öyle duydum.
Hello, hello, hello.
Tamam bak bunu böyle alırsam çok kolay alırım. Uzun zamanda video atamıyorum. Çünkü okul falan var ya. O yüzden. Ama bir şey olmaz. Jüpiter.
You're having a laugh.
Aha bende bir var, sende de bir var.
For the win.
Ana. Uuu. Kalkanı alıyorum, aldım. Hemen saldırıyorum. Ardından saldırdığım bitince hemen geliyorum. Gene kalkanım açılmış. Ya garip isimler koymayın ya. Bir insan garip isim koyar mı? Koyar da. Hatta benimki sus. Aslında öyle kov taktiği varmış. Yani öyle. Hayır, hayır. İnternet gitti. Aha, hayatta kalabilirim. Hayatta kalabilirim. İhtimal var. İhtimal var. İhtimal var. Ama ölebilirim. İki kişi aslında almak da daha iyi.
Wait a man week, darling.
Tamam şimdi ardından voh boha. Voh boh. Ne garip ama o da başka bir ülkenin.
Go, girl.
Aha, aha alabilirim. Alabilirim. Aldım. İşte değneğimi arttırdım.
Hello, hello, hello.
Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. İnşallah sizden de max gelir. Amin. Herkese amin. Like alan herkese inşallah max gelir. Efsanevi yapamam çünkü o zaman elmasla satın almadım. Bir dakika. Ay elmasla satın aldım diyorum. Yani kutudan çıkarmıştım ama çok zordu. Hadi normal bir yanına alayım dedim bir kere. Ardından olan oldu yani. Neyse. Videomuzun sonuna gelip inşallah abone ol ve like atarsınız. Amin. Hoşça kalın.